Öteki yorumdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç haberi gündeme aldım. Ee, ve üç haberin de kendine özgü özellikleri var. Gerçi güncel olarak yüzlerce haber var, onlarca haber var aslında anlatmamız gereken. Fakat e, bütün haberleri ekrana taşımak, sizlerle paylaşmak mümkün değil. O yüzden arada gündem olması gerekenleri de kendime göre seçiyorum ve size aktarmaya çalışıyorum. Şimdi Kürtçe biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti tarihinden bugüne kadar hep sorun olmuştur. Kürtçe dili var mı yok mu? Kürt dili var mı yok mu? Cezaevi ziyaretlerinde, meclis tutanaklarında, mahkeme salonlarında, resmi dairelerde, sokakta, evde, arabada her zaman sorun teşkil olmuş etmiştir ve ne yazık ki insanlar sorduğu zaman da hükümetlerin ya da Türkiye'de yaşayan birçok insanın verdiği cevap şudur. Ya işte dilinizi evde konuşabiliyorsunuz, daha ne istiyorsunuz gibi söylemlerle geçiştiriyorlar. Ya da işte Kürtçenin üzerinde, Kürt dili üzerinde herhangi bir yasak yok diyorlar. Herkes müzik dinleyebiliyor, herkes Kürtçe konuşabiliyor. Aslında bunlar hep yalandan ibarettir, zorlamadan ibarettir biraz. Yani Kürtlerin tarihten beri ya da Cumhuriyet kurulduktan sonra özellikle zorlana zorlana, gizlene gizlene, korka korka, çekine çekine Kürtçeyi konuştuklarını herkes biliyor. Kürtçe kasetlerin saklandığı, resmi dairelerde Kürtçe konuşulmadığı, dolayısıyla Kürtçe'ye karşı, Kürt diline karşı bir saygısızlığın aslında yıllardan beri olduğunu herkes biliyor. Fakat A K P döneminde ilk defa e, Kürtçe bilinmez, bilinmeyen bir dil olarak tarihe geçti. Daha önceki hükümet dönemlerinde de olayları yaşandı. Fakat bu şekilde e, not alınmadı ya da bu şekilde tutanaklara geçirilmedi. A K P döneminde özellikle mecliste yapılan bütün konuşmalarda, biliyorsunuz mecliste milletvekilleri konuşmalar yaptığı zaman o konuşmaların hepsi tutanak altına alınıyor. Kelime kelimesinin hepsi yazılıyor ve resmi olarak belgeleniyor bunlar. Dosyalanıyor, dosyalanıyor. Dolayısıyla Kürtçe'de konuşulduğu zaman bunlar belgeleniyor. E Kürtçe demek lazım. Mesela Arapça konuşuyorlar. Siz gidin mecliste şu anda İngilizce konuşun. Kimse size ses çıkarmaz. Almanca konuşun bir şey demezler. Fransızca ya da Arapça ses çıkarmazlar. Ya da işte Arapça diye, Fransızca diye yazarlar. Bu dilden konuşuldu derler. Fakat bir milletvekili Kürtçe konuştuğu zaman meclis tutanaklarına garip olan nasıl geçiyor biliyor musunuz? Bilinmeyen bir dil, Kürtçe bilinmeyen dil olarak Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti'nin iki bin yirmi yılında yaşadığımız bu ülkede halen bilinmeyen dil olarak geçiyorsa bütün sorunların toplamı aslında buradadır. Buradadır. Ben e, habere geçeyim. Bu bilinmeyen dil olayı meclise taşınmış. Halkların Demokratik Partisi H D P Diyarbakır Milletvekili İman Taşçıer, gazeteci Ferda Yılmazoğlu ile H D P Kadın Meclis Üyesi Seyhan Çiçekli'nin yargılandığı dava duruşmasında kimlik tespitinin Kürtçe yapılması talebinin savcılık tarafından E, anlaşılmayan bir dil olarak tutanaklara geçirilmiş. Arkadaşlar bu sadece meclis için geçerli değil. Demin bahsettim ya, devletin bütün mercilerinde, bütün kurumlarında bu geçerlidir ve bilinmeyen bir dil olarak tutanaklara geçmiş. Karşınızda Kürt, Kürt olduğunu biliyorsunuz, Kürtçe dili konuştuğunu biliyorsunuz e, ve siz savcı ya da hakimsiniz, yargılayansınız ama karşıdaki kendi savunmasını ana dilinde yapmak istediği için onu da e, anlaşılmayan bir dil. O zaman anlaşılır kılmak için tercüman getirin, çeviri yapan birisini getirir, bir akrabasını getirin. E, buna bir çare bulun. Taşçıer bir soru önergesi vermiş meclise ve bunu sormuş. E, soru önergesinde diyor ki neden bu bilinmez, bilinmeyen dil olarak tutanaklara e, geçirildi? Buna e, yanıt için Adalet Bakanı Abdullah Gül'ün yanıtlaması istemiyle e, sorulmuş tabii ki. Bu Gül'ün cevap verip vermeyeceği de meçhuldür ki vermeyecektir bin, e, mutlaka. Sanıkların ana dilleri olan Kürtçe ile savunma talebi hangi gerekçeyle örgütsel tavır olarak değerlendirilmiştir? Ayrıyeten bu örgütsel tavır olarak değerlendirilmiş arkadaşlar. Kürtçe konuşuyorsunuz ya, hemen bağ kuruyorlar örgütte. Çok komik, çok ilginç bir durum. Devam ediyor Sayın Taşçıer önergesinde Kürtçe örgütsel bir dil olarak mı kabul edilmektedir? Mahkeme heyeti ana dilde savunma talebine karşılık neden tercüman sağlamaya çalışmamıştır diye soruyor, devam ediyor. Kamusal televizyon kanalı T R T Kurdi yirmi dört saat Kürtçe yayın yapmakta. Her hafta cumartesi ve pazartesi günleri Kürt dili ve grameri dersini sunmakta ve hali hazırda ilk öğretimde Kürtçe seçmeli ders olarak verilmekle birlikte bu gibi politikalarınızın mevcut iken Kürtçenin anlaşılmayan dil olarak değerlendirilmesini uyguladığınız politikalar ile çelişmesinin sebebi nedir diye sormuş. İstediğiniz kadar soru sorun, istediğiniz kadar hükümeti Kürtçe üzerine uyarın, bir fayda getirmiyor, bir cevap da gelmiyor arkadaşlar. Geldiğimiz noktada hani A K P Kürt sorunu çözdü ya, çözüyor ya, Kürtlere dil özgürlüğünü her şeyi veriyor ya, işte buyurun bakalım. Kürtçenin halen mahkemelerde, meclislerde, bütün resmi kurumlarda anlaşılmayan ya da bilinmeyen dil olarak geçilmesi buna en büyük örnek teşkil ediyor. Yani A K P'nin Kürt sorununun çözümsüzlüğünde en büyük örnek, buyurun bakalım güncel olarak yaşadığımız bu örnek. Bir habere daha geçelim arkadaşlar. Bu da insanın içini aslında acıtan bir haberdir. Birçoğunuzun annesi sağ, birçoğunuzun annesi vefat etmiş, Allah rahmet et, eylesin. Ee, ve birçoğunuzun annesi henüz orta yaşta genç, birçoğumuzun annesi de yaşlı.
Genelde yetmiş yaşından sonraki kadınlara, erkeklere biraz dokunulmaz. Dünya geneline baktığımız zaman polis gözaltına aldığı zaman dikkat eder, cezaevine atıldığı zaman dikkat ederler, ceza kesildiği zaman dikkat ederler, hastalıkları olup olmadığı kontrol edilir. İşte kadın olduğu zaman hele birçok yerde polis dokunmaz bile, kelepçe bile vurmaz. Fakat söz konusu Kürtler olduğu zaman, Kürt anaları olduğu zaman ne yazık ki bütün bu uygulamalar bir anlamda eriyip gidiyor ve düşmanlık ortaya çıkıyor. Şimdi yaşlı bir kadından bahsettik. Bir yaşlı bir kadınla ilgili oğlu şunu diyor. Yaşlı bir kadın nasıl kaçabilir diyor. Bu haberin içeriğine bir bakalım. Barış annesi Makbule Özbek yetmiş iki yaşında. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Demokratik Toplum Kongresi D T K'ya dönük başlatılan o soruşturma kapsamında yirmi altı Haziran'da çok sayıda kişiyle birlikte gözaltına alınmış ve üç gün sonra çıkarıldığı yedek mahkeme ya da nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine konulmuştu. Katıldığı eylem ve etkinlikler gerekçe gösterilmiş. Örgüt üyesi olmakla suçlanıyor yetmiş iki yaşındaki bir ana. yetmiş iki yaşındaki bir barış anası savcılar tarafından örgüt üyesi olmakla suçlanıyor. Dünyada yetmiş iki yaşında olup da bir örgüte üye olan, örgüt için resmi olarak çalışan bir kadının olması da ilginçtir. Türkiye açısından söylüyoruz bunu. Ve şu anda Diyarbakır'da kadın kapalı cezaevinde tek odalı hücrede tutuluyor bu barış annesi. Evet, Makbule Özbek tek başına bir hücrede tutuluyor. Koronavirüs gerekçe gösterilerek hücreye atılmış durumda şu anda ve oğlu buna ilişkin açıklamalarda bulunuyor. Birçok kronik hastalığı bulunan Özbek'in tutukla, tutukluluğuna karşı Diyarbakır Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğine yapılan itiraz reddedilmiş ve itirazda şu deniyor. Efendim, kaçma tehlikesi var, kaçma şüphesi var. Makbule Özbek kaçabilir. yetmiş iki yaşındaki bir kadın Diyarbakır'da kaçabilir. Türkiye'den dışarı kaçabilir. Efendim neymiş, ben cezaevine girmeyeyim, ceza yemeyeyim diye. Akıl alır gibi değil. Evet, karara tepki gösteren Özbek'in oğlu Eser Özbek e, Mezopotamya Haber Ajansı'na konuşmuş ve şunları söylüyor. Soruşturma ve tutuklama kararını e, siyasi olarak e, nitelendiriyorum diyor. Yaşlı ve hasta annesi e, annesinin örgütle ilişkilendirilmesinin akla ve mantığa uymadığını belirtiyor. Annesi için yapılan tahliye başvurusunun da komik bir gerekçeyle reddedildiğini söyleyen Özbek, yaşlı bir kadın nasıl kaçabilir? Ya da nasıl bir suç işleme potansiyeli taşıyabilir ki? Sonuçta dosyasında suç teşkil edebilecek hiçbir şey yok.
Devlet karşı, devlete karşı herhangi suç teşkil edecek hiçbir şey yapmamıştır diyor ve hem yaşlı hem hasta bir insan ne yapabilir ki? Zaten sürekli pandemi sürecinde evdeydi, bir yere gittiği de yoktu diyor oğlu. E, ardından e, açıklamalarına devam ediyor ve şunları da dile getiriyor. E, Barış annesi e, Makbule Özbek'in oğlu, kim olursa olsun bir insan bu ülkede savaşın durdurulmasını istiyorsa ve düşüncelerinin özgür düşüncelerini e, özgürce ifade etmek istiyorsa bunu kamuoyuna farklı bir şekilde lanse etmek doğru değildir. Sonuçta bir annedir. Her zaman içinde acıları barındırmış, gelecek için güzel umutlar ekmek istemiş, çocuklar ve halkın evlatları için her zaman mücadelesini de sürdürmüştür. Bir anne olarak yüreği yanmış, artık bu savaşın, bu kanın durmasını istemiştir. Her insan gibi ben inanıyorum bu mücadelesi de içeride de olsa devam edecek diyor Makbule Özbek'in e, oğlu. Ve endişeli olduğunu da dile getiriyor. Aynı zamanda e, annesinin e, çeşitli kronik hastalıklarının olduğunu, raporla birlikte bunu mahkemeye sunduklarını, fakat mahkemenin hiçbir şekilde bu raporları göz önüne getirerek annesini e, salmadığını ve e, maalesef annesini tam tersine tutuklayıp cezaevine gönderdiklerini ve şu anda tek odalı bir e, hücrede yaşadığını ve avukatla yaptığı görüşmede e, sağlık durumunun son derece ciddi olduğunu söylüyor yetmiş iki yaşındaki bir kadının. Evet, son haberi de Almanya'dan ya da Avrupa'dan Türkiye'ye gidenlere ayırdım. Onu da kısaca size anlatayım. Arabalarıyla Avrupa'dan, özellikle Almanya, Fransa, Hollanda, artık nerede olursa olsun Almanya'dan e, Türkiye'ye, Avrupa'dan Türkiye'ye gidecek, izine gideceklere bir uyarı niteliğinde olsun. Biz bütün yayınlarımızda halen Türkiye'ye yönelik bütün Avrupa ülkelerinin bir kısıtlaması söz konusu. Yani Türkiye riskli ülkeler bölgesinde yer aldığı için hiçbir ülke, şu anda Avrupa'nın hiçbir ülkesi, başta Almanya olmak üzere Türkiye'ye yönelik seyahati onaylamıyor. Riskli bölge olarak bunları halen ilan ediyor ve siz Türkiye'ye eğer giderseniz, otomobille Türkiye'ye giderseniz, hani dayanamıyorsunuz ya artık diyorsunuz ya ben gitmek istiyorum diyorsunuz. Her şeyi göze almak istiyorum diyorsunuz. Avusturya'da on dört günlük karantinaya alınacaksınız. Bunu kulağınıza küpe yapın.
Avusturya yolundan gitmezsiniz Türkiye. Dönüşte ama nereden gelirseniz gelin siz Avusturya'ya uğradığınız zaman, Avusturya topraklarına ayak bastığınız zaman, aslında bu Avrupa'nın diğer ülkeleri de bu, buna benzer uygulamalar artık alacak sanırsam. Çünkü Türkiye'de koronavirüs vakaları gittikçe çoğalmaya başladı son dönemlerde. Ve Avusturya öyle bir karar aldı. Türkiye'den Avusturya'ya gelen kim olursa olsun Avusturya'da on dört günlük karantina ya alınacak bir şartla bu şu anda ertelenebilir. Eğer Türkiye çıkışında son kırk sekiz saatte herhangi bir yerde Türkiye'de, bunlar da bütün şeyleri de testleri de kabul etmiyor. Onu da size söyleyeyim. E, aldığınız test, yani yirmi kırk sekiz saat içerisinde bir test almışsanız ve o testin geçerliliği halen varsa belki transit geçersiniz. Ama eğer o testiniz de yoksa sizin Avusturya gibi Avrupa'nın diğer birkaç ülkesinde de on dört gün karantinada kalmanız mümkündür ve bu da izin dönüşü izninizin zehir olmasına, bizim bu uyarılarımıza dikkate almazsanız eğer bu başınıza gelecek. Bunu da söyleyelim. Bugünkü bülteni burada bitirelim. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.